Ben yine geldim. Şimdi kapının niye açılmadığını öğrendim. Çünkü onun saatini eşim değiştirmiş. İşte hava şu an bayağı bir soğuk gerçekten burada. Soğuk olduğu için ve rüzgarlı olduğu için biraz daha geç saat yapmış ki hani bir saat falan dursun girsinler içeri diye. O yüzden açılmamış. Öyle şu anda inşallah bekliyorum. Utangaç. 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 Bakışa bak ya. Öyle bekliyorum. Şimdi açılacak inşallah. Kapının açılmasını beklerken bunlara şöyle vereyim. Yeşillik korkma. Bu hep korkardı zaten. Bu hangisi? Bu karamel galiba. Kim alacak? Bak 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 bak. Gri sen al. Ah. Ah. Diğerleri yemedi. Bunlara döktüm. Hadi bakalım açılsın artık şu kapı. İçeri gitmek istiyorum. Şöyle görelim bakalım açılışını inşallah. Bakın bir de size ne göstereceğim. Bu var ya, bu bizim işimize çok yaradı. Yani bu çok güzel bir şey. Böyle bir yem kabını tavsiye ediyoruz. Çünkü dökemiyorlar. Tek tük nadiren dökülüyor. Bu yani güzel. Güzel oldu. Bunu beğendik. Böyle bir yem kabı gerçekten tavsiye ederim. Güzel oldu bu inşallah. Bir tane de bundan içeriye koyduk. Hatta içeride evet iki tane var yem kabı. Bu sabit. Bunu kaldırmıyoruz. Evet, vakti geldi ve şu an kapı açılıyor. Gördüğünüz üzere. Evet, kapı açıldı. Gördünüz mü? Kapı açıldı. Şimdi çıkacaklar. Önce bir şaşırmışlardı bu ne diye. Kapı açık. Bakalım teker teker şimdi çıkarlar. Bence şu an şaşırdılar bu ne diye. Bir tuzak mı yoksa? Kapı açıldı. Niye çıkmıyorlar? Acaba hava soğuk diye mi? Şaka gibi kapı açıldı, çıkmıyorlar. Evet, ilk cesarette çıktı. Sonra diğerleri çıktı. Bakalım daha horozlar çıkmadı. Cesaretler çıkıyor. Bir de hava soğuk olduğu için diğerleri çıkmak istemiyor olabilir. Gel gel. Aha, yavaş yavaş dökülüyorlar. Bak bak bak, sevince bak. Aman aman. Oh, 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 oh. Korkutmayın beni. Aha, horozlara bak. Mutluluğa bak. Mutluluk bu kadar böyle işte. Bak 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 nasıl mutlular.